Acil koduyla size bir zarf geldi.
Ver bakayım. Sağ ol Nadir. Hayır olsun inşallah. Devlet Memurları Kanunu'nun yüz otuz yedinci maddesi uyarınca ihtiyati tedbir olarak on sıfır dört iki bin on yedi tarihinden itibaren edebiyat öğretmenliği görevinizden uzaklaştırılmış bulunuyorsunuz.
Hocam, ne yazıyor?
Açığa alınmışım çocuklar.
Ne? Açığa mı? Ne, neden ki? Nasıl olabilir böyle bir şey?